Özel bir soruyla aslında izleyicimiz bunu bilmesinde yarar var. Şimdi siz bölgeyi çok yakinen takip ediyorsunuz. Suriye'nin içindeki toplumsal psikolojiyi de iyi bilenlerden birisiniz. Bugün Suriye'de sandık kurulsa, o sandıkta Esad diyecek oy oranı takriben sizin tahmin oranınıza göre ülke nüfusunun yüzde kaçı olur?
Geçen sene Katarlar yaptılar. Katar emirinin talimatıyla o sızdı o anket, %60 çıkmış.
%60.
Tabii. Ama yani mesele şu. Şimdi Esad'ın ne kadar oy alacağını bilemeyiz. Esad bir siyasi lider. Yani ben hiçbir zaman fikirlerimi, bakış açımı onun siyasi kariyeri üzerine bina etmem. Bu siyasi bir lider. Zaten o da öyle diyor. Kendisi de söylüyor.
Evet.
Yani bir halkım beni istemezse ben giderim diyor. Ama halkım istemesin. Neden peki Esad'ın aday olmasına bu kadar tepkililer?
Hmm.
Çok açık yani. Şimdi Amerikalılar seçim düzenlenmesini istiyor. Ruslarla anlaştılar. Tamam, seçim düzenlenecek. Bir tek şartları var. 2014'te. Esad aday olmasın. Niye bu ısrar? Bu talep niye?
Evet.
Bırakın aday olsun. Madem zalim, madem diktatör, halk onu sandığa gömsün.
Halkını sandığa gömer.
%1 bile oy alamasın ve çekilsin sahneden. Neden buna izin, neden Suriye halkına bunu gösterme izni verilmiyor? Bu hak tanınmıyor. Yani milli iradenin onu sandığa gömme hakkı reddediliyor. Yani Esad'ın aday olarak kabul edilmemesinin bir tek manası olabilir.
Endişe.
Yani evet, milli iradenin, Suriye'deki milli iradenin, halkın onu istememe hakkını tanımıyor uluslararası güçler.
Evet. Doğru.
Bırakın seçimde yenilsin. Aday olsun ve yenilsin. Neden buna izin verilmiyor? Ama tabii kaygı biliyoruz biz ne olduğunu.
Tabii.
Yani Esad'ın seçimden beklenenin üzerinde bir oyla çıkabileceğinden duydukları kaygı nedeniyle onu aday olmasının önünü kesmeye çalışıyorlar.
Evet. Maalesef bu yönde şimdi.